Merhaba yarışsever arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısıyla karşınızdayım. Bugün herkese bol şans diliyorum tekrardan. Umarım sizler için bol kazançlı bir gün olur. Yazdığınız gibi gelsin kuponlarınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci altılıyı az önceki videomda paylaştım. Bu ikinci altılı. 1400 metre çim 16 handikapla başlıyor. Malayan Rising koşusu olarak geçiyor. Ve bu koşuda 3 numaralı Lady of Babylon son yarışını çok rahat kazandı arkadaşlar. Mehmet Kaya ile bugün tek tutuyorum ve yanına at önermiyorum. Sizler yanına at ararsanız Legor olabilir diye düşünüyorum. Son yarışı fena değildi. Burada daha at ararsanız 6 numaralı Wild Ocean, 1 numara Maicon ve 2 numaralı Salazar diye düşünüyorum. Daha at ararsanız 4 numara Derin Diyar ama ben Leon of Babylon'u tek atacağım arkadaşlar. Yanına at yazmayacağım. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu atın bugün geçileceğine inanmıyorum. Tek dezavantaj çimin çok ağır olması. Başka bir dezavantajı yok arkadaşlar. Bu at bugün kazanır gözüyle bakıyorum. Ve ben tek atıyorum. Sizler tuttuğunuzu eklersiniz. Gelelim ikinci ayağa. 5. koşu 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetikte start alıyor arkadaşlar. Ve bu ayakta 5 numaralı Enver'in bugün yarışı kazanmasını bekliyorum. <coughs> İdmanlarında harika gözüküyor. Rakip olarak 7 numaralı Cibohan, 8 numaralı Regomar, 2 numaralı Life the Moment, daha sonra 4 numaralı Sene Akayro Hışman Çizik'le. Hışman Çizik bu aralar çok formda. Mecburen eğer büyük oynuyorsanız kuponlarınızı ekleyin arkadaşlar. 10 numaralı Snow Waltz gerçek gücünü göstermediğini düşündüğüm bir kısrak ve bu yarışta çıkışa geçebilir arkadaşlar. 1200 kumu daha önce 12'si olan bir safkan ve 1200'ü 12 bu grup için yeterli bir derece aslında. Ama nedense yarışlarını daha sonraki yarışlarına yansıtmadı. Belki bugün olur diye düşünüyorum. Eğer at ararsanız 6 numaralı Mystical Star Gökhan Gökçe ile güzel ellerde bakılıyor ve güzel idmanları var. Ve daha sonra at ararsanız da 1 numaralı King of Fire şeklinde sıraladım. Benim ilk atım 5 numaralı Enver arkadaşlar. Bu atın bugün kazanması bana göre muhtemel. Sizler yanına tuttuğunuz atlara ekleyin. Sürpriz ararsanız da benim ikinci atım 7 numaralı Cibohan. İdmanlarında adeta ayakları yere değmiyor arkadaşlar. Dikkat edin bu ata. Gelelim 3. ayağa.
Üçüncü ayakta 1 numaralı Sülümbike arkadaşlar. Tolga Yıldız da benim birinci atım. Bu at bu aralar yine çok formda ve grubu uygun bu at için. Daha sonra arkadaşlar 3 numaralı Cevherizade. Bu arada Sülümbike bu grupta kötü koşarsa bu yarış karışır arkadaşlar. 3 numaralı Cevherizade Hışman Çizik'le, haftanın flash jokeylerinden Hışman Çizik bu ara çok formda arkadaşlar. En ciddi rakibi. Daha sonra Gurbet Ateşi Ayhan Kurşun ile. Daha sonra 5 numaralı Korkmaz Efe Halis Karataş'ta. Bu 1, 3, 4, 5 şeklinde bu grup için normal şartlarda yeterli arkadaşlar. Ama büyük şablon oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Daha sonra 7, 8, daha sonra da 6 numaralı Sukaya şeklinde sıraladım. Eğer ki büyük şablon istiyorsanız arkadaşlar. Ama normal şartlarda 1, 3, 4, 5 kapalı. 1, 3, 4, 5 o ayak kapalı arkadaşlar. Gelelim 7. koşuya. 7. koşuda arkadaşlar ben bir banko daha önereceğim size. Horse Race Ireland koşusu. Kısa vade 9, 1600 metre çim. Son yarışını çok rahat kazandığını düşündüğüm 3 numaralı Full Throttle yine kazanır arkadaşlar. Yanında at yok. Ben bu atın bu atlara geçileceğine inanmıyorum. King Chacha benim gerçekten çok umutlar beklediğim bir safkandı ama henüz dediğim gibi bir türlü koşamıyor. Tek rakibi de 4 numaralı King Chacha olur arkadaşlar. Başka at yok. 3-4'e kapalı gibi. Ama siz yine tuttuğunuz atlar varsa yazın. Ben 3 numaralı Full Throttle'ın kazanmasını bekliyorum. Pistin azizliğine uğramaz ise çok rahat kazanır arkadaşlar. Eğer ki pistin ağır olmasından dolayı kötü koşarsa o zaman burası karışır. 4 numaralı King Chacha, 5 numaralı Zabun, 2 numaralı Çakalınoğlu. Özellikle Çakalınoğlu önde boş kalırsa tehlike yaratabilir çamurda. Ama ben yine de söylüyorum, 3 numaralı Full Throttle'ın bu formuyla geçileceğine inanmıyorum arkadaşlar. Çok klas bir safkan ve gerçekten çok formda. Ve bu grupta da kazanmasını bekliyorum. Ben tek olarak öneriyorum sizlere. Ben yanına at yazmayacağım arkadaşlar. Pistin azizliğine de uğrarsak şansımıza. Gelelim 8. koşuya. 8. koşuda arkadaşlar bir şart yarış 1200 çim OSAP koşusunun devamı ikincisi arkadaşlar ve bu koşuda sizlere yine bir banko önereceğim. Bankom arkadaşlar Mehmet Kaya ile start alan 7 numaralı We Will Rock You. Çok hazır arkadaşlar. İdmanlarında ayakları yere değmiyor ve son idmanında adeta yanındaki safkanla Yani mücadelesi klas bir safkan olduğunu gösteriyor bana göre. Ve ben bu atın da bugün kazanmasını bekliyorum. 7 numaralı We Will Rock You bana göre bugün kazanır. Ha, şart bir yarış. Eğer ki derseniz bir aksilik olur, tay yarışıdır, ilk yarışları bir şey olur diye düşünüyorsanız yanına iki at daha öneririm arkadaşlar. 5 numaralı Kral Ömer, 1 numaralı Big Naz. Bu 3 ata burası kapalı arkadaşlar. İdmanlarını seyrettim. Bu 3 atın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Özellikle 7 numaralı We Will Rock You bende geçilmez arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok hazır gözüküyor. Diğer rakiplerine oranla bir adım önde ve risk sevenler bu atı tek atabilir. Rakip olarak 1 numaralı Kral, 5 numaralı Kral Ömer ve 1 numaralı Big Naz şeklinde sıraladım. Sizler tuttuğunuz varsa ekleyin ama ben bu 3 atın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Ve bu ayakta sizlere bol şans diliyorum. Gelelim son ayağa. Son ayakta kaç yarıştır takibimde olan 10 numaralı My Trouble bende kazanır arkadaşlar. 15 handikap dişi, 1900 metre çim ve bu at çok formda bu aralar, idmanlarında da çok güzel gözüküyor ve yansıtırsa da zaten bugün geçilmez. Çimin ağır olması bu ata bugün yarar. O yüzden bu ata dikkat edin arkadaşlar. 10 numaralı My Trouble birinci atım. Daha sonra size sırasıyla 1 numaralı Time's Up arkadaşlar, bir Sultaniye yavrusu ve gerçekten bugün bu at bayağı da sürpriz gözüküyor ve ben bu atın ikinci at olarak tutuyorum. Daha sonra 2 numaralı Smart Girl Ahmet Çelik'le Kalimdor Action Max yavrusu çamurda farklı koşar ve iyi koşmasını bekliyorum bugün. 3 numaralı Sir Times daha sonraki safkanım ve bu at da bayağı sürpriz gözüküyor arkadaşlar. Bu ata dikkat edin. Bu normal şartlarda bu 4 at 10, 1, 2, 3 bende bir adım önde arkadaşlar. Daha sonra bu at arayacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Pistlerin çamur olması ve denk atların bir arada olması, bu ayağı kapatın derim arkadaşlar. Eğer gücünüz varsa kapatın, yoksa da 10, 1, 2, 3 da yeterli diye düşünüyorum. Büyük şablon oynamak isteyen arkadaşlar daha sonraki atım 6 numaralı Ray, daha sonra 7 numaralı Titanium, daha sonra 8 numaralı Bitlis İncisi, daha sonra 9 numaralı Brevate şeklinde sıraladım. Daha sürpriz arayanlar 4 numaralı Sevmek Zamanı ve 5 numaralı Mevsim şeklinde ben bayağı kapattım arkadaşlar. Sizlere bu altılımın şablonunu da şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, kafada 3 numara tek demişim. Rakip arayanlar varsa, siz tuttuğunuz varsa yazın. Ben 3 numaranın kazanmasını bekliyorum. İkinci ayak 5, 7, 8, 2, 4, 10, 6, 1 şeklinde sıraladım. Üçüncü ayak 1, 3, 4, 5, 7, 8. Dördüncü ayakta 3 numaralı Full Throttle tek. Tabelada 7 numaralı 7 numarayı Tek öneriyorum arkadaşlar. Eğer tay yarışı olduğundan endişeliyseniz 5 numara ve 1 numara şeklinde sıraladım. Daha sonra son ayakta sıralamam bu şekilde 10, 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 4, 5 şeklinde ve ben bu ayağı kapattım arkadaşlar. Sizlere bol şans diliyorum. Umarım sizler için bol kazançlı bir gün olur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.